Nasıl ateist olmuştum videomun ikinci kısmına geldik arkadaşlar. İş yerimden iki hafta izin aldığım için ve o sürede dinlenmek istediğim için video paylaşamadım. Biliyorsunuz biraz psikolojim bozuktu. O yüzden <laughs> toparlanmaya ihtiyacım vardı. Ve iyi geldi gerçekten. Şimdi tekrar hazırım. Nasıl olduysa ilk videoda çok önemli bir şeyi unutmuşum. Bu durum bana insan zihninin ne kadar unutkan olduğunu, birey ve toplum olarak bazı şeyleri ne kadar kolay unuttuğumuzu tekrar hatırlattı. Ee, videoya başlamadan önce hastayım biraz, grip oldum ve bir hatam olursa kusura bakmayınız. Sesimden belli oluyordur. Ayrıca videomu beğenirseniz beğene basmayı, yorum yapmayı ve ücretsiz bir şekilde abone olmayı da unutmayın. Önceki videomda daha çok Tevbe suresi beşinci ayetten bahsetmiştim. Videoyu da buraya bırakıyorum. <laughs> Ancak o videoda hayatımın o döneminde beni dinden soğutan çok önemli bir şeyden bahsetmemişim. Kendine Müslüman deyip Müslümanlıkla alakası olmayan türlü türlü günahları işleyen Müslümanlar. Hatta kimi zaman bu günahlarına Müslümanlığı da alet eden Müslümanlar. Bu insanları görünce ister istemez dini sorguluyorsun ve diyorsun ki bu insanlar Müslümansa ben değilim diyorsun. Ben zamanında bu şekilde düşündüğümü hatırlıyorum ve inancımı yitirmiş olma sebeplerimden bir tanesi de bu. Bir tek ben değil, bu şekilde düşünüp inancını yitirmiş olan pek çok kişi tanıyorum. Ama şöyle, şu an ise inancını düzgün ahlaki değerlere oturtamamış, bu şekilde yaşamayan bir Müslümanın benim inancımla herhangi bir alakasının olmadığını biliyorum. Ancak bunları görmem yıllarımı aldı ve bunları göremeyecek pek çok genç var. Belki o da yıllarını alıp görecek ama belki de hiçbir şekilde görmeden e, ömrünü böyle tamamlayacak. Bu da olabilir. Sırf bu Müslüman, e, sözde Müslüman kişiler taraf, kişiler yüzünden. Size Türkiye'den bazı olaylardan bahsedecektim. Fakat işin içine siyaset girdiği için ve bu kanalda siyaset konuşmak istemediğim için bahsetmeyeceğim. Zaten artık kendimi hiçbir siyasi partiye yakın hissetmiyorum. Bir ara hissediyordum ama neyse konuşmayacağım. Siyaset yok. Bu kanalda siyaset yok.
Ama diyeceğim tek şu var. Lütfen hafızalarınızı biraz yoklayın. Belki bir şeyler hatırlarsınız. Türkiye'den değil ama başka bir ülkeden örnek vereceğim size. Aa, bu konuda biraz siyasete giriyor aslında ama tam olarak değil. Bence esasında dinle alakalı. Bahsedeceğim ülke ise Afganistan. Biliyorsunuz Afganistan e, İslami kurallara göre yönetilen bir ülke. Ve bunu da çok sert bir şekilde yapıyorlar. Ve son zamanlarda sürekli bu da olmaz yani dedirten bazı kararlar alıyorlar. Bunlardan birisi kız çocuklarının ortaokuldan sonra okula gidememesiydi. Üzerine zaten pek çok sosyal kısıtlılık yaşayan kadınların yüzlerinin görünmesi de yasaklandı. Ve aynı zamanda yüksek sesle konuşmaları da yasak. Videoyu paylaşmadan, yani iz-, yapmadan önce Afganistan'a giden bir Türk erkeğinin e, burka deneyerek burka içinde kadınların nasıl gözüktüğünü ve nasıl gördüğünü e, paylaşmış. Bunun videosunu izlemiştim. Tabii ki de görüş ciddi anlamda kısıtlanıyor. Hatta neredeyse göremiyor. Burka bence zaten ciddi bir güvenlik problemi. Burka giyip de kuyumcu soyan erkeklerin haberlerini de biliyoruz. Ki videoyu yapan kişi de erkek. Ama neyse, odak noktamız bu değil. Bir de şu habere denk geldim ki kadınlar yargı sisteminden uzaklaştırıyorlarmış. Gerekçe ise zeka. Çok ilginç. İşte Müslümanlığı böyle yaşayan bir toplumu örneğini duyduktan sonra Müslümanlıkla ilgili iyi şeyler düşünmek pek de kolay değil arkadaşlar. Ben yıllar önce, on yıl önce bunları yaşadım. Bu tarz örnekleri yaşadım. Şu an günümüz dünyası daha da modern. Hoş, bazen modern saydığımız şeyler o kadar da modern değil benim gözümde. O da ayrı bir mevzu ama e, yorumsuz bazı şeyler. Yani şu anki düşüncelere sahip olan Meryem için bile bunlar çok sorgulatıcı şeyler. Ki eskidenki halimi düşünüyorum. Zaten halihazırda sorgulamaya hazır, e, algıları farklı çalışan bir Meryem'i düşünüyorum. Direkt bu ne ya diyorsun ya, hani din bu mu? Din bu mu diyorsun yani? Bu tarz şeyler eskiden inancımı sarsmış olsa da şu an biliyorum ki birilerinin yanlış yapması dinin tamamen yanlış olduğunu ve reddetmemi gerektirmez. Ki zaten Kur'an'da bu tarz durumlar için ayetler olduğunu da bildiğim için içim daha rahat. Kur'an'da insanların çoğunun inanmadığı vesaire ve de münafıklarla da ilgili bir sürü ayet olduğu için birilerinin yaptığı yanlışlardan daha az etkileniyorum. Evet, size ateist olma sebeplerimden bir tanesini, büyük bir tanesini gösterdim.
Türkiye'den örnek vermek istemedim. Sebebini de açıkladım size. İşin içine siyaset giriyor. Yine de bazı konulardan bahsetsem mi diye çok düşündüm. Belki de bu videoyu o yüzden geç yaptım. Hmm, ama doktor olduğum için de birazcık da bu kanalda bazı konularda tarafsızlık ıı, gerektiriyor galiba, bilmiyorum. Siyaset konuşursam tarafsız olamayacağım. Gerçi sonuç şeye bakınca ben tarafsızım galiba artık. Tabii bir tarafım kalmadı da <laughs> o da ayrı mevzu. Evet arkadaşlar, benim bu videomda bu kadardı. Uzun aradan sonra tekrar video çektiğim için mutluyum. Hastalığıma denk geldi ama hasta hasta da olsa artık çekmem gerekiyordu. O yüzden çektim. Tekrar görüşmek üzere.